Merhaba arkadaşlar, 10 TYT 10 AYT denemesinin 3. AYT denemesiyle devam ediyoruz. 3. denememiz, güzel sorularımız var. Gerçekten sınav ayarında olan sorularımız var arkadaşlar. Şöyle diyor ilk soru. Gövde kısmı dikdörtgenlerden, uç kısımları da ikizkenar üçgenlerden oluşan iki adet eş kurşun kalem şekil 1'de verilmiştir. Bu kalemlerin ikizkenar üçgen kısımları şekil 2'deki gibi yapıştırılıyor. Bu kalemlerin uç kısımlarının açı ölçüleri 40 derece olduğuna göre şekil 2'deki kalemler arasında kalan x açısı nedir diye sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunu şöyle görmek lazım. Buradaki ikizkenar üçgen, yani burası buraya eşit. Şöyle bir üçgenimiz var. İkizkenar bir üçgen. Bunlar birbirine eşit. Buradaki açı 40 derece ise o zaman buradaki açılarımız 70. Buradaki açımız da yine 70 derece olarak gelecek. Burada da kenarda da dikdörtgen var. O zaman buradaki açımız 90 derece olacak. Aynı mantıkla düşünürsek bakın şu aradaki açı 70, bu aradaki açı 70 derece. 70, 70, 140. Burası 90, burası 90 ise o zaman bizim şu aradaki açıya, yani şöyle bir şeklimiz var aslında, dikkat edin. Buradan bu şekilde gelmiş. Buradan şöyle bir dikdörtgen gelmiş bakın. Burada böyle bir dikdörtgen var, böyle bir dikdörtgen var. Şu aradaki açı toplamda 140. Burası 90, burası 90. O zaman bu aradaki açıya 40 derecelik bir açı kalacaktır arkadaşlar. Cevabımız burada E şıkkı olacaktır. Geçtik ikinci soruya. ALKC noktaları üzerinde bulundukları altıgenlerin köşe noktalarıdır. 4 tane özdeş düzgün altıgenin şekildeki gibi birleştirmesiyle oluşan boyalı bölgenin çevresi 36. Şimdi boyalı bölgeye bakarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 parça var. 17, hatta burası da 18 mi oluyor? Biraz daha dikkatli bir bakalım. Boyalı şeklin çevresi yanlış mı saydık acaba? Buradan başlayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18. Zaten 36 olduğuna göre yani 18 olacak ya. Bir tam şekil çıkması gerekiyor açıkçası. O zaman arkadaşlar burada toplamda ne kadar var? 18 var. Toplamı 36 olduğuna göre 36 olduğuna göre bir parçanın 2 birim olduğunu söyleriz. Buralar 2 2 gelmiş oldu. Dikdörtgenin alanı nedir diye sormuş arkadaşlar. Dikdörtgenin alanını nasıl buluyoruz? Şöyle yapabiliriz. 2 2 geldi. Burası 2 2 ise yine buradaki açımız 120 derece, buradaki açımız 120 derece olarak geliyor. Şöyle söyleyelim. Boyalı bölgenin çevresi 36. Dikdörtgenin alanı. Dikdörtgenin alanı için bize uzun kenarla kısa kenar lazım. Hadi burası 2 birim. O zaman benim burayı bulmam gerekiyor. Şuradaki parça Aslında şöyle yapsam, buradan bir çizgi çizsem doğrusal olarak da gelecektir. Yani şuradan bir çizgi çizdiğimde bakın 120 30 120 30 30 üçgenlerinin olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Şurası 30, burası 30 gelmiş oluyor. Burası aynı şekilde 30 şeklinde geldi. O zaman buralar 2 2 2 kök 3 şekline geliyor. Aynı şekilde 2 2 2 kök 3. Burası da 2 kök 3 olacak. Şimdi dikkat ederseniz buradaki açımız toplamda 90 derece. Yani burası 90 derece, şurası 30 derece. O zaman bu açı 60 derece. Buradaki açımız 30 derece. Burası 90. 90'ın karşısı toplamda 6 kök 3. 30'un karşısı 3 kök 3. 60'ın karşısı kök 3 katı 9 olarak geldi arkadaşlar. 9 artı 2'den 11. Burası da 2 2 2 kök 3 olarak gelmiş oldu. Burası 5 kök 3. Yani toplam buradaki uzunluk 15 pardon. 5 kök 3, önce 5 kök 3 yazacaktım ama 9 artı 2'den 11 çarpı 5 kök 3 olarak yazdığımda arkadaşlar buradaki değerim 55 kök 3 olarak gelmiş oluyor. 55 kök 3 olarak buradaki değerini bulmuş oluyoruz. Geçtik 3. soruya. 3. sorumuz da güzel bir soru. Güzel kes yapıştırla oluşturulmuş güzel bir soru arkadaşlar. İkizkenar üçgen şeklindeki kartonun çevrel çemberinin merkezi O noktasıdır. O noktası çevrel çemberin merkezi. Çevrel çemberin merkezi ne demektir? Çevreleyen çember. Yani bunu çevreleyen çemberi düşündüğünüzde arkadaşlar burası bunun merkezi ise bununla bu eşit, hatta bunu da buraya çizerseniz bununla da bu eşit. O zaman bu iki üçgen birbirinin aynısı oldu bakın. Çünkü bu kenar bu kenarla eşit. Bunlar aynı şekilde birbirleriyle eşit. Dolayısıyla bunlar birbirinin aynısı oldu. Yani siz buradaki açıya alfa deseniz, buradaki açıya alfa deseniz, buradaki açı hatta ikizkenar olduğu için dik de getirir ama beta diyelim, çok da önemli değil. Burası da beta olsun. Bu şekilde gelsin. Aslında gelmez. Yani alfa alfa olacak. Neden olacak? Çünkü bunlar birbirine eşit. Bunlar birbirine eşitse buradaki açılar birbirine eşit olduğu için bunların da birbirine eşit olması gerekiyor. Yani beta olmaz. Yani alfa olacak ama beta dediğimizde de oraya geldiğini görmüş oluyoruz açıkçası. Şimdi buradaki açımız hadi beta olsun. Buradaki açımız da beta olacak arkadaşlar. Ne demişti? Şekil 2'deki kartonun çevresi kaç santimdir diye soruyor. Şimdi biz buradaki şekli, yani şu mavi parçayı getirip buraya yapıştırdığımızda, yani şuradaki açımız yine alfa olarak geliyor. Buradaki açımız, dikkat edin, alfa artı beta. Yani şu açımızın tamamı alfa artı beta. Burası alfa artı beta olarak geliyor. Aynı şekilde devam ediyor. Buradaki uzunluk yine buradaki uzunlukla aynı. Şunların hepsi birbirinin aynısı olacak şekilde gelmiş. Buradaki uzunluk da 6 olarak biliniyor arkadaşlar.
Şimdi açısal olarak bir şeye bakalım. Açılarla alakalı bir şey yapmamız gerekiyor. 2 tane beta ile 4 tane alfanın toplamı, 2 tane beta ile 4 tane alfanın toplamı 180 derece ise 2 tane beta ile 2 tane alfanın toplamı 90 derece. O zaman sevgili arkadaşlar ikinci şekle çok dikkat ettiğinizde beta artı 2 tane alfa, yani şuranın 90 derece olduğunu görüyorum. Buraya x dersem Pisagor bağıntısından x kare artı 6'nın karesi eşittir kök 61'in karesine. Buradan 36 40 olsa 21, ne yapıyor burası ya? Böyle 21 25 yapıyor değil mi? 4 fazlalaştığımız için 25 gelecektir. Burası 25. O zaman x değerim ne olur? 5 olarak gelmiş oluyor. O zaman sevgili arkadaşlar bize bunun çevresi sorulduğuna göre 5, 10, 15, 20, 26. O zaman toplam çevre uzunluğumuz 26 olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Evet, geçtik. Bir sonraki soru, dördüncü soru. Gerçekten bu da güzel bir soru arkadaşlar. Şekil 1'de O merkezli daire biçimindeki bir kağıt çapı boyunca kesilerek iki eş parçaya ayrılıyor. OB çaplı yarım daire O noktasında CD çaplı yarım daireye teğet ve AET noktasında OB çaplı yarım daireye teğet olduğuna göre EAC kaç derecedir diye soruyor. Buradaki açı kaç derecedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi bu çemberin merkezi buradaki nokta. Yani ikisi de sonuçta aynıysa ben şimdi burayı çemberin merkezlerini bu şekilde doğrusal birleştirmiş olsam şöyle gider, yani burası R kadar. Şuradaki bunun merkezi ise burası R kadar. Bu şekilde gelmiş oluyor. Şurası R kadar. Aynen şu çemberi bu şekilde yapmış oldum. Başka bir şey yapmadım açıkçası. O zaman şuradan çizersem burası da şu şekilde R'ye eşittir. 90'ın karşısı 2R ise 30 derecenin karşısı R olmak zorunda arkadaşlar. Peki şunu gördük mü? Buradaki R, buradaki de R. Burası da 90 derece. Neden 90 derece burası? Çünkü merkezden gelen doğru buradaki doğruya teğet olduğu için dik olmak zorunda. Onun için 90 derece. Burası o zaman R'ye R eşitliği varsa buradaki açı 45 derece. Bu açının tamamı 45 derece. Ama biz başlangıçta buraya 30 dediğimiz için alfaya 15 derecelik bir açı kalacaktır sevgili arkadaşlar. Cevabımız burada C şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzda devam edelim. Denemeyi yarıladık bile. Ne kadar süre geçti bilmiyorum ama yarılamış olduk arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde ABCD karesinin AB kenarı D doğrusu üzerinde olup AB BE'ye eşittir. AB BE'ye eşit. Şunlar birbirine eşit. Kare olduğu için bunların hepsi birbirine eşit arkadaşlar. Şu noktanın şuraya dik indirilmesiyle toplamda buranın 15 birim, buranın 6 birim olduğunu görmüş oluyoruz. <clears throat> Şimdi bir de şöyle bir olay var. Burada genelde benzerlik vardır arkadaşlar. Şöyle alfa beta diyerek başlarsak. Burası alfa beta. Buradaki açımız alfa. Şuradan dik indirdiğimizde buranın beta olduğunu görüyorum. 90'ın karşısındaki kenar 90'ın karşısındaki kenara eşit olduğu için buradaki beta'nın karşısı 6 ise beta'nın karşısının 6 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Buradaki alfanın karşısına x desem buradaki alfanın karşısına x demem lazım. Orta taban oluştuğu için buradaki uzunluğa da 2x demem gerekiyor arkadaşlar. Bunlar birbirine eşit olduğu için burası 6 ise buradaki uzunluğun 6 olduğunu, toplam uzunluk 15 olduğu için arkadaşlar x değerimize 3 birim kaldığını söylemiş olacağız. O zaman burası 3 ise buradaki uzunluk da 6 olarak gelecek. D doğrusunun eğimi sorulmuş. 3 bölü 6'dır arkadaşlar. Sağa yatık olduğu için 3 bölü 6 eğimi bize vermiş olacak. O da 1 bölü 2 olarak bulunur. Cevabımız C şıkkı çıkacaktır sevgili arkadaşlar. Geçtik 6. soruya. 6. sorumuz dik koordinat düzleminde verilen ABCD dikdörtgeninin bir köşesi x ekseni ve diğer köşesi y ekseni üzerindedir. CE EB'ye eşit. 2 tane AD AB'ye. 2 tane AD AB'ye eşit. Şurası 2A şeklinde yazmış oluyoruz. Buna göre diyor ki arkadaşlar D ve E noktalarından geçen D doğrunun denklemi nedir diye soruyor. <clears throat> Evet, D ve E noktalarından geçen doğrunun denklemi nedir? Genelde bu tip sorularda bir benzerlik uygulamak lazım. Alfa, beta, alfa. Tabi burada dik üçgen yok ama buranın beta olduğunu biliyoruz artık. Şuradaki uzunluk 6. Buradaki uzunluğun tamamı 11 olarak geliyor. Alfanın karşısı 6. 90'ın karşısı 2A olduğuna göre bu üçgenle bu üçgen arasında 2 kat oranı var arkadaşlar. Alfanın karşısı 6 ise buradaki alfanın karşısı 3 olacak. Beta'nın karşısına buraya 8 birim kalıyor. O zaman 6, 8, 10 üçgenimiz gelmiş oluyor. Buraya da 3, 4, 5 üçgeni geldiğini görüyoruz. O zaman D noktasının koordinatı 0,4 oldu. 4 birim yukarıda. Şimdi benim bulmam gereken yer buradaki E noktasıdır. E noktasını bulursam her şey çıkmış olacak arkadaşlar. Onu nasıl bulabilirim? Bakalım. Bakalım nasıl bulacağız? Devam ettirsek bir işimize yarar mı acaba? Pek de yarayacak gibi durmuyor ama. Çünkü bu noktaya nasıl ulaşabilirim? Bu noktaya, illa bu noktaya ulaşmak zorunda değilim. C'ye ulaşırsam da her şey çıkar. Çünkü şöyle bir şey var bakın. Buradan çizdiğimde buradaki uzunluk yine 2A yani 10 birim olarak gelmiş oluyor. Burası alfa ise buradaki açımız beta. Buradaki açımız alfa olacak. 90'ın karşısı 10, 90'ın karşısı 10. Alfanın karşısı 6, alfanın karşısı 6, beta'nın karşısı 8 olacak. Bu durumda C noktası 8 birim sağ tarafta, 4 6'dan 4 ile 6'nın toplamından 10 birim yukarıda olacak. Tam orta noktası ne olur? 8 ile 11'i topladınız. 19. 8 ile 11'i topladık 19. Demek ki E noktasının ilk koordinatı 19 bölü 2. 10 ile 6'yı topladım 16, 2'ye böldüğüm zaman 8 olarak gelmiş oldu. Şimdi sevgili arkadaşlar biz doğrumuzun denklemini yazarken şunu yapıyoruz. Y eşittir mx artı n. M eğim, n de y'yi kestiği nokta. Aslında burada y'yi kestiği noktayı biliyorum. Yani n'yi biliyorum aslında 4 birim olarak bulmuş oluyorum arkadaşlar. Şurası 4 birim. Şimdi çok dikkat edelim. Bizim burada eğim bulmamız gerekecek. Eğimi de şöyle bulalım. 8'den 4'ü çıkartıyorum. Eğim eşittir. Y'ler farkının x'ler farkının oranı 19 bölü 2'den 0 çıkartıyorum. 8'den 4 çıkarttım 4. 4 bölü 19 bölü 2. Ters çevirirsem eğim dediğim değer 8 bölü 19 olarak geldi. O zaman denklemimiz y eşittir 8 bölü 19 x artı 4 şeklinde oldu arkadaşlar. Şıklara baktığımda yine doğru düzgün bir şey yok. O zaman her tarafı 19'da genişleteyim. 19y eşittir 8x artı 4 çarpı 19 2 19 38 76. Bayağı benzedi. Şimdi x'i hepsinde pozitif mi? X negatif olarak kalmış. O zaman hepsini bu tarafa atıyoruz. 8x eksi pardon. Bunu bu tarafa attığımıza göre 19y eksi 8x eksi 76 ya da eşittir 76 desem daha iyi olur. Eşitliğe göre yapmış. 76. 19y eksi 8x nerede var? Şurada. D şıkkında var arkadaşlar. Cevabımız burada D şıkkı olacaktır. Dik koordinat düzleminde A ve B noktaları veriliyor. A noktası orijin etrafında saat yönünde 90 derece döndürülerek A üssü noktası ve B noktası orijin etrafında saat yönünün tersine 90 derece döndürülerek B üssü noktası elde ediliyor. Buna göre A ve A üssü ve B üssü noktalarından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlar öncelikle bir şunu analitik düzlemde biraz göstermeye çalışayım. Ondan sonra ne istiyorsak söyleyebiliriz, bulabiliriz. Şimdi A noktası eksi 2 virgül eksi 2 virgül 3. Bakın burası bu şekilde geldi. Ne diyor? Düzleminde A noktası orijin etrafında saat yönünde 90 derece. Şimdi siz bunu saat yönünde 90 derece çevirirseniz yani buradaki Y buraya gelmiş olacak. O zaman 3 nereye gelecek? Buraya gelecek arkadaşlar. Eksi 2 nereye gelecek? Buraya gelecek. O zaman burası bu şekilde. Demek ki A üssü noktamız neymiş? A üssü noktamız 3,2'ymiş arkadaşlar. Bunu bulduk. Gelelim aynı şekilde B noktasına. B noktamız 4,-5. 4 virgül 4 virgül eksi 5. Şöyle düşünün. 4 virgül eksi 5 hatta kötü de oldu ama olsun. Burası da B noktamızdı. B üssü noktamız için ne diyor?
Orijin etrafında saat yönünün tersine. Bunu bu sefer bu tarafa çevireceksiniz. Yani buradaki 4 buraya gelmiş olacak. Buradaki eksi 5 buraya gelmiş olacak. Şuraya 5 gelecek. O zaman bunların ikisinin kesiştiği noktada arkadaşlar 5,4 olarak gelecek. Burası da B üssü noktası. İki tane noktamız belliyse doğrunun denklemi nedir diye soruyor. Önce eğim buluruz. 4'ten 2 çıkartıyorum. 5'ten de 3 çıkartıyorum. Buradaki eğim değerimizi 1 olarak bulmuş oluyoruz. Her zamanki gibi y eşittir mx artı n doğru denklemimizdi. Y eşittir x artı n oldu. Hangi noktadan geçiyor? 3,2'den ya da 5,4'ten geçiyor. 3,2'yi yazarsak buradaki n değerinin eksi 1'e eşit olduğunu buluruz. Bu durumda y eşittir x r eksi 1 olarak geliyor. Bunların hepsini diğer tarafa atarsak y eksi x artı 1 eşittir 0 şeklinde olmalı arkadaşlar. Burada cevabımız C şıkkı olacaktır. <clears throat> Evet sevgili arkadaşlar, şekil 1'de verilen daire uzunlukları 8 birim ve 6 birim olan birbirine paralel iki kiriş ile 3 parçaya ayrılıyor. Paralel doğrular arasında kalan yayların ölçüleri toplamı 180 derecedir. Yani bunların ikisinin toplamı 180, bunların ikisinin toplamı da 180 o zaman. Yani o zaman bir şeyler olur demektir burada. Bu dairenin sarı renkli parçaları şekil 2'deki gibi kirişler doğrultusunda 3 birim 2 birim öteleniyor. Buna göre öteleme sonucu oluşan şeklin çevresi kaç birimdir diye soruyor. Şimdi 3 birim ve 2 birim. Sarı renkli parçaları şekil 2'deki gibi kirişler doğrultusunda 3 birim. 3 birim bu tarafa ötelendi. Bu da 2 birim bu tarafa ötelenmiş oldu. Tamam, buradaki değerimiz 4 olarak geliyor. Toplam 6 birim. Buradaki değerimiz 5 olarak geliyor. Buradaki parçamız 3 birim olarak geliyor. Öteleme sonucu oluşan şeklin çevresi kaç birimdir? Şimdi bu şeklin çevresine bakarsanız arkadaşlar, şurası, yani buralar bu şekilde geldi. Yani burada kalan parçalar, dikkat edin, bu şunun aynısı. Burası. Buradaki parça bunun aynısı. Şu yandaki parçalar da şunun aynısı. O zaman bize lazım olan yer bir çemberin çevresi artı 3 artı 3 artı 2 artı 2, yani 5 artı 5'ten 10 olarak geliyor. Artı 10'umuz var kesinlikle bu elimizde. O zaman bizim bir çemberin çevresini bulmamız gerekiyor. Çemberin çevresi için çemberin yarıçapına ihtiyacımız var arkadaşlar. Şöyle bir şey çizsem ve ben buradaki uzunluğa 6 birim desem, bu yay ile bu yayın toplamının 180 derece olduğunu bildiğim için buradaki yayın 180 derece olması lazım. O zaman buradaki açı 90 derecedir. Çünkü kalan yay 180 derecedir. Bu durumda şurasının çap olduğunu söyleriz. 6, 8, 10. O zaman R değerimiz ne oldu? 5 olarak geldi arkadaşlar. Ve bu şeklin çevresi nedir o zaman? 2 çarpı pi çarpı 5'ten toplam 10 pi olarak geldi. O zaman cevabımız 10 pi artı 10 olarak gelmiş oluyor sevgili arkadaşlar.
9. soruyla devam ediyoruz. Güzel bir soru. 9. soruda yine su koyup içinden koninin parçalarını çıkartarak bulduğumuz soru tiplerinden bir tanesi. Yarıçapı 3 birim olan, yüksekliği 9 birim olan dik dairesel silindir. Yarıçapı 3 birim, yüksekliği 9 birim olan dik dairesel silindir. Tabanları çakışık, silindirin içi boş, koninin ise doludur. Bir dakika. Koninin ise doludur. Silindirin içerisinde bir miktar su konulduktan sonra silindir içerisindeki suyun yüksekliği 3 santim oluyor. Yani şurası arkadaşlar 3 santim oluyormuş. O zaman buraya 6 santimlik bir parça kalıyor. Buna göre silindirin içerisine kaç santimetre küp su konulmuştur diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar öncelikle şunu yapalım. Buradaki yükseklik 6, buradaki yükseklik 3 olduğu için bu parçanın tamamına oranı 6 bölü 9, yani benzerlik oranı ne olacak? 2 bölü 3 olacak. Şimdi burada benzerlik oranının 2 bölü 3 olmuş olması, benzerlik oranının kübünden dolayı 8 bölü 27 olduğunu, yani şuradaki hacmin 8V olduğunu, tamamı 27 ise buradaki hacmin 19V olduğunu biliyoruz. Bu koni için geçerli tabii ki. Koni dediğimiz hacim silindirin 3'te 1'i şeklinde olduğuna göre ben 27'yi 3 ile çarparsam toplam hacmim ne olacak silindirin hacmi? 81V olacak. 81V'yi 3'e 6 oranında 3'e bölersem o zaman şuradaki kısım, silindirdeki buradaki kısım 27V olurken buradaki kısım 54V olarak gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi çok dikkat edin. 19V, o zaman burada boşlukta kalan yerin hacmi 8V'dir arkadaşlar. 8V, 19V, 27V. Yani 27V dediğimiz yer taban alanı çarpı yükseklikten 3'ün karesi çarpı 3 pi'den dolayı şöyle bir şey gelecek. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. V dediğimiz yer burada sevgili arkadaşlar pi'ye eşit oldu. O zaman bize lazım olan şey dışarıdaki parçanın 8V olduğuydu. 8 çarpı pi'den cevabımız burada 8pi olarak bulunacaktır sevgili gençler. Geldik son sorumuza. Boyacı Ahmet Usta taban yarıçapı 5 santim, eni 25 santim olan görseldeki dik dairesel silindir biçimindeki boya rulosu ile görselde ebatları verilen bir odanın iç kısmının yanal yüzeylerini boyamak istiyor. Oda dikdörtgen prizması şeklinde olup ayrıtları 3 metre, 2 pi metre ve pi metredir. Boyanan yer tekrar boyanmamak koşulu ile boyama işi bitene kadar rulo kaç tur atmıştır diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar yanal yüzeyin alanı ne kadarsa, o kadarlık bir alan boyanacak demektir. Taban yarıçapı 5 santim, eni 25 santim. Yani şimdi bunun yanal ayrıtı açtığınızda şöyle bir şeklin oluştuğunu göreceğiz. Böyle bir şekil gelecek. Yani taban çevresi 2 çarpı pi çarpı 5, yüksekliği burası 25 olduğuna göre bir turunda, yani bunun rulonun bir turunda Alabileceği yol 2 kere 5 10. 10 çarpı 25'ten 250 pi'lik yer boyuyor demektir bir turda. O zaman tur başına ne yapacağız onu görmemiz lazım. Şimdi yanal alanı dediğimiz yer nedir? Bunu açtığımızda arkadaşlar burayı komple açtığınızı düşünün şöyle. Bu şekli tamamen açtınız, bu şekilde açtınız. Şöyle bir şeklin geldiğini görüyorsunuz. Tabandaki açık olan şekil A'dan başlayıp A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye, D'den tekrar A'ya gelecek. O zaman buradaki A'dan A'ya kadarlık toplam yüzey, dikkat et, dikkat et buraya. 2pi, 3pi, 3pi de bu taraftan gelmiş oluyor. Toplam 6pi. 6pi geldi. Burası da 3 olarak geldi. Şimdi burada tabii ki bir şey var. Ne demiş? Metre ve santim olayı. Şimdi bu santim olarak 250 pi santim. Santimetre kare pardon. Ama buradaki 3 metre. 3 metre nedir? 2 pi metre. 2 pi metre ve 3 pi metre var. Burada arkadaşlar şöyle düşünün. 3 metre 300 santime eşit. 2 pi de 200 santim şeklinde düşünebilirsiniz. Yani buradan ya da direkt alanını bulduğunda 3 kere 6 18 pi metre kare. Metre karesi bu. Şimdi buradan ne kadar yapacağımızı göreceğiz. Aslında 2 0 buradan 2 0 buradan 4 tane 0 gibi düşünebilirsiniz. 18 4 tane 0 bu şekilde. Bunun bir tane turunda bu kadar santim geliyorsa, 250 santim geliyorsa o zaman ben bunu kaç tur attığını bulabilmek için bunu 250 pi'ye bölmem yeterli olacak. Bunlar gitti. Şunlar da gitti. Şimdi sevgili arkadaşlar 8000'in içinde biraz daha kısaltmak için şöyle yapayım istiyorum. 18.000'in içinde 25 ne kadar var bunu göreceğim. Tek tek bölebilirim ama şöyle bölmek istiyorum. Buradan 2 sıfırı atarsam yani 100. 100'ü 25'e böldüğüm zaman 4 gelecek. 180 çarpı 4 ne yapar? 720 yapacaktır arkadaşlar. O zaman 720 tur attığında ancak bu bunu boyamış olacak sevgili gençler. Evet, sorumuz bu şekildeydi. Sonucumuz da böyle oldu. Bir sonraki denemede tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.